Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Samsun'dayız. Yanımızda reklam sektörünün öncülerinden İlker ve Alper Bey var. Programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız İlker Bey?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Alper Bey, sizler nasılsınız? Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler. Siz hoş geldiniz. Bizler deyiz.
Çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Şimdi burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün gruplarından tabii ki de bahsedeceğiz. Ondan önce biz sizleri tanıyalım.
Ee, ben İlker Şirinel. Ee, yaklaşık sektörde e, on on beş senedir bu işi yapıyoruz. Kendi iş, iş yerimiz olarak. Ee, daha nasıl?
Burada hizmet veriyoruz.
Tabii ki Vezirköprü'de hizmet veriyoruz. Samsun Vezirköprü'de hizmet veriyoruz. Ee,
Bu işletmede sadece siz değil de kardeşinizle beraber yıllardır bu işletmede hizmet veriyoruz, değil mi?
tabii ki kardeşimizle.
Şimdi Alper Bey'i tanıyalım. Al- Alper Bey, sizle ilgili de değerli bilgilerinizi alalım sizlerden.
Ben Alper, abimle beraber iş yerini açtık, beraber çalışıyoruz. Bu şekilde burada hizmet veriyoruz abi kardeş olarak. İş, ihtiyaç olanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerimiz için. Şimdi burada neler yapıyoruz? Ürün ve ürün gruplarımız nelerdir? Vermiş olduğumuz hizmetlerimiz nelerdir? Bunlarla ilgili A'dan Z'ye varana kadar sizlerden öğrenebilir miyiz?
Ee, genelde açık hava reklamcılığı, tabela, ışıklı ışıksız, kutu harf, tabela üzerine çalışıyoruz. Artı ka- kaput koruma, araçlar, araç kaplama, bu tarz şeylerle de e, yakından ilgileniyoruz.
Ürün ve ürün grubumuz aslında bayağı bir farklı ve evet, çeşitliliğimiz çok burada.
Çok.
Şimdi bunlardan A'dan Z'ye varana kadar detaylı bilgileri alalım ve süreçleri nelerdir? Çünkü burada sadece bir sektör değil, birden fazla çeşitliliğimiz var.
E, genelde e, harf olarak çalışıyoruz. Kutu harf, e, reklam dış, açık hava reklamcılığı olarak çalışacağımız için genelde plexi malzemelerden başlayıp demirle devam edebiliyoruz yani. Bu tarz şeyler böyle gidiyor yani iş, işlem sıralamamız böyle. Hı, işlem sıralamamız böyle.
Şimdi Alper Bey, sizden de burada neler yapıyoruz? Ürün ve ürün çeşitliliğimiz nelerdir? Bunlarla ilgili değerli bilgilerinizi alalım.
Ürün çeşitleri olarak işte kabartma kutu harfleri oluyor, ahşap işleme oluyor C N C'de, e, dijital baskı yapıyoruz. Hmm, kompozit cephe kaplama oluyor. Şu an.
Bu süreçleri alabilir miyim sizlerden? Şimdi tabeladan bahsettik vesaire, cephe kaplamadan da bahsettik. Ayrıca de ahşap işleriyle ilgileniyoruz biz burada aslında. Şimdi ahşap işleriyle ilgili değerli bilgilerinizi biz alalım. Bu süreç nasıl oluyor?
Genelde ahşap işlerinde genelde C N C'de oyma, kazıma, bu tarz e, rölyef, gravür tarzı çalışmalarımız oluyor. E, genel veya artı fason çalışmalarımız da olabiliyor şey kesimler olarak. Bu tarz çalışıyoruz yani genelde C N C ile C N C alakalı işlerimiz oluyor ahşapta.
Peki ahşapta özellikle süreçlerimiz nedir? Üretim sürecimiz nelerdir? Ve kullandığımız makinalarımız nelerdir burada? Bunlarla ilgili değerli bilgilerinizi alabilir miyiz?
E, ma- malzemelerimiz olarak genelde E, şey olarak çalışıyoruz. Kontraplak, kayın kontraplak çalışıyoruz. Medefe kesim yapabiliyoruz. Ondan sonra e, bunları C N C, C N C frezemizde kesim yapabiliyoruz tabii ki haliyle. Bu tarz şeyler yani fazla şeylerimiz oluyor. Yani
Bu işin bir zorluğu var tabii ki de. Bununla ilgili dikkat edip etmemiz gereken nokta nelerdir?
tabii ki yani. Ee, zorluk her işte olduğu gibi bizim işlerimizde de zor yani. E, hatta çok daha meşakkatli işlerimiz oluyor bizim yani şey olarak. E, dikkat edilmesi gereken kalite. Yani ne kadar uğraşabilirse, vatandaş buna ne kadar e, özen gösterirse o kadar daha güzel kaliteli işler çıkabiliyor haliyle. Genelde ahşap işlerinde genelde C N C'de oyma, kazıma, bu tarz e, rölyef, gravür tarzı çalışmalarımız oluyor. E, genel veya artı fason çalışmalarımız da olabiliyor şey kesimler olarak. Bu tarz çalışıyoruz yani genelde C N C ile C N C alakalı işlerimiz oluyor ahşapta.
Peki ahşapta özellikle süreçlerimiz nedir? Üretim sürecimiz nelerdir? Ve kullandığımız makinalarımız nelerdir burada? Bunlarla ilgili değerli bilgilerinizi alabilir miyiz?
E, ma- malzemelerimiz olarak genelde e, şey olarak çalışıyoruz. Kontraplak, kayın kontraplak çalışıyoruz. Medefe kesim yapabiliyoruz. Ondan sonra e, bunları C N C, C N C frezemizde kesim yapabiliyoruz tabii ki haliyle. Bu tarz şeyler yani fazla şeylerimiz oluyor. Yani
Bu işin bir zorluğu var tabii ki de. Bununla ilgili dikkat edip etmemiz gereken nokta nelerdir?
tabii ki yani. Ee, zorluk her işte olduğu gibi bizim işlerimizde de zor yani. E, hatta çok daha meşakkatli işlerimiz oluyor bizim yani şey olarak. E, dikkat edilmesi gereken kalite. Yani ne kadar uğraşabilirse, vatandaş buna ne kadar e, özen gösterirse o kadar daha güzel kaliteli işler çıkabiliyor haliyle.
Şimdi İlker Bey, zaten kalite her işte olduğu gibi burada da ön planda olmak zorunda. Fakat siz burada kendiniz tasarladığınız, yaptığınız için makinalarınızla beraber bu süreç çok uzun sürüyor. Aslında ben burada bunları merak ediyorum sizlerden. Bunu sormak istiyorum sizlere. Bu sürecimiz nelerdir? Makine aşaması vesaire. Bunlarla ilgili detaylı kısa bir şekilde bilgi alabilir miyiz?
E, makina, makine aşamasında ilk başta tasarım aşamamız oluyor. Yani e, yapılacak işin bilgisayar üzerinde çalışması, grafiği, düzenlemesi yapılıyor. Ondan sonra C N C işine giriyor. Orada ayrıyeten takım yoludur, şudur, her ta-, her şeyleri ince ayrıntısıyla yapılıyor. Ona göre de bir e, işleme zamanı oluyor. Bunlarla da epey bir zaman ayırmış oluyoruz, harcamış oluyoruz. Yani yaklaşık bir ufak bir iş bile olsa C N C uzun çalışan, ağır çalışan bir makine olduğu için yaklaşık ufak tefek bir iş bile iki yüz saat sürebiliyor.
Bayağı bir zahmetli bir işimiz var <laughs> diyebiliriz.
Zahmetli. Evet. En ufak bir iş bile yani şey, seremoni olarak geçebiliyor bize çok uzun süreler.
Bu tarz olabiliyor.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerimiz için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Alper Bey burada e, İlker Bey'den ahşap sektörüyle ilgili bilgilerini aldı. Kullandığımız makineleri de tek tek söyledi kendileri. Şimdi burada e, sadece ahşap sektörüyle ilgilenmediğimiz için sizlerden de burada yapmış olduğumuz tabelalar, en çok kullanmış bu yıl en çok satışta olan tabelalarımız nelerdir? Bunlarla ilgili detaylı bilgi alabilir miyim?
Bunun tabela olarak e, vinil, germe vinil tabelalar oluyor dijital baskı yapılarak. Ondan sonra kabartma harfler oluyor işte plexi, ışıklı, led aydınlatmalı oluyor. Başka nasıllar?
En çok hangisi rağbet görüyor peki?
En çok ya fiyat aralığına göre değişiyor bunlar. Şimdi uygun fiyatlı isteyenler olursa yani vinil germe tabelalar oluyor. Daha güzel gösterişli bir şey olsun derseler kabartma yazılı kutu harfi tabelalar oluyor. Led aydınlatmalı ışıklı tabelalar.
Peki bu tabelalarımızın bayağı bir çeşitliliği var.
Evet.
Ee, peki bu tabelamız arasındaki özellikler ve farklılıklar nelerdir aslında? Bunları da merak ediyoruz. Neden tercih edilmeliler?
Ee, Şimdi kullanış olarak görsel açıdan zaten e, birbirinden çok farklı malzemeler. Yani şimdi ışıklı olarak kullanırsan farklı, e, ışıksız olarak kullanma düzenleri farklı. Bir sürü e, fark oluşuyor bu işlerde. Onun için e, farklı, göreceli yani onlar.
İş yerine de bağlı.
İş yerine göre.
İş yerine göre de değişebiliyor bu yapılan tabelalar, düzenleri. Yani mesela bazıları kompozit zemin cephe kaplaması istiyor, isteniyor iş yerine göre. Cep, yani iş yerinin cephesi bir eski ise biraz daha bakım yapmak gerekirse kompozit cephe kaplatıyor. Onun üzerine mesela kutu harf, harf yapılıyor. Led aydınlatmalı, ışıklı. Genelde o tarz oluyor. Diğer türlü ışıksız isterseler de kabartma dekota kesim oluyor. Boya boyanlı yapılıyor üzerine veya kompozitten altın rengi parlak harfler oluyor. Onlardan kesimler yapılabiliyor.
Son olarak sosyal medya hesaplarımızın isimlerini alabilir miyiz sizlerden?
E, sosyal medya adresimiz İlker Reklam elli beş, Instagram'dan ulaşabilirler. E, bu tarz şeylerimizde de
Online işlemlerimiz zaten mevcut.
tabii ki, tabii ki.
Her kesime hitap ediyoruz ve herkesi bekliyoruz. Değerli seyircilerimiz, bugün Samsun'daydık. İlker ve Alperen Bey'e misafir olduk, konuk olduk. Reklam sektörüyle ilgili değerli bilgilerini aldık ve sizlere aktardık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.